Şirketinizdeki o kalın prosedür dosyaları var ya, işte onları sıkıcı evraklar olmaktan çıkarıp herkesin anladığı dinamik eğitimlere dönüştürmenin aslında ne kadar kolay olabileceğini hiç düşündünüz mü? Gelin size göstereyim.
Şimdi dürüst olalım, o sayfalarca prosedürü alıp ilgi çekici bir eğitime dönüştürmek tam bir baş ağrısı, değil mi? Eğer bu süreç sizin için de bir angarya haline geldiyse emin olun yalnız değilsiniz. Özellikle departman müdürleri, vaktiniz zaten inanılmaz değerli. Bir de bu eğitimi şimdi kim, nasıl hazırlayacak diye düşünmekle geçmesin. İşte o yük omuzlarınızdan kalkıyor. Gelelim insan kaynaklarına. Yeni başlayanlar için bitmek bilmeyen o oryantasyonlar, masanızda dijitalleşmeyi bekleyen klasörler, işte bu yavaşlığa ve verimsizliğe artık veda etme zamanı.
Peki ya kalite yönetimi? Biliyorsunuz denetimlerde tutarlılık her şey demek. Farklı kişilerin anlattığı, standart olmayan eğitimlerdeki o tutarsızlık riskini tamamen ortadan kaldırmak harika olmaz mıydı?
İşte tüm bu dertlerin çözümü 365 HUE dönüşüm paketi. Olay çok basit. Siz bize prosedürlerinizi, talimatlarınızı yolluyorsunuz, biz de onları aynı gün içinde pırıl pırıl akıllı eğitim materyallerini çevirip size teslim ediyoruz.
Peki süreç nasıl işliyor? Bakın ne kadar pratik. Önce modern bir eğitim sunumu hazırlıyoruz, sonra bunu profesyonel seslendirmeyle harika bir video eğitime dönüştürüyoruz. Ve en güzeli, ekibinizin başarısını anında görebileceğiniz online testler ve raporlar da paketin içinde.
Yani özetle ne kazanıyorsunuz? Her şeyden önce hız, aynı gün teslimat, yöneticiler için inanılmaz bir zaman tasarrufu, akıllı içeriklerle sıfıra yakın hata payı. Üstelik Türkçe, İngilizce, Rusça, Almanca dil desteği de cabası.
Şirketinizin eğitimlerine yepyeni bir soluk getirmeye hazır mısınız? Bir örnek çalışmamızı görmek ya da size özel bir teklif almak için bize hemen şimdi bir DM atmanız yeterli. Hadi bekliyoruz.